Tarih bazen bir dua, bazen bir kılıç darbesiyle yön değiştirir. Milattan sonra 452 yılı İtalya'nın kuzeyine çöken bir korku dalgası var ve insanlar panik içinde. Attila'nın ordusu Roma'ya doğru ilerliyor. Şehirler düşüyor, tapınaklar boşaltılıyor ve halk Roma'ya kaçıyor. Tam o sırada efsanelere konu olmuş bir sahne yaşanıyor. Papa 1. Leo, Roma'nın kaderi için Attila'nın karşısına çıkıyor ve Attila'nın önünde diz çöküyor. Gerçekte Attila bu görüşmeden sonra geri dönmüştü. Ama ya dönmeseydi? Ya Papa'nın sözleri yetersiz kalsaydı ve Attila Roma'ya girseydi? Hem de yakıp yıkmak için değil, Batı Roma İmparatorluğu'nun yerine Hun düzenini kurmak için, orada yeni bir medeniyet oluşturmak için girseydi, işte bugün bu olasılığı yaşanmış bir olay gibi ele alacağız. Önce tarihsel gerçekleri anlatıp ardından da olası senaryonun içinden geçeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Attila, 434 yılında kardeşi Bleda ile birlikte Hun İmparatorluğu'nun başına geçti. Birkaç yıl sonra Bleda'yı öldürdü ve mutlak hakim oldu. Onun liderliğinde Hunlar Avrupa'nın doğusundan batısına korku salan bir güç haline geldi. Doğu Roma'dan yıllık vergi alıyor, Batı Roma'yı tehdit ediyor, Germen kavimlerini dize getiriyordu. Attila sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda zeki bir stratejistti. Tanrı'nın kırbacı lakabıyla anılmasının nedeni sadece vahşeti değil, dönemin yozlaşmış düzenine karşı tanrısal bir adalet aracı olarak görülmesiydi. 452 yılında İtalya'ya girdi. Aquileia, Verona ve Padova gibi şehirler düştü. Roma ise çaresizdi. İmparator 3. Valentinian çekilmişti, şehri savunacak ciddi bir ordu kalmamıştı. Halk dua ederken Papa 1. Leo Attila'nın karşısına çıktı. Görüşmenin detayları efsanelerle dolu. Kimine göre Leo'nun yanında Aziz Petrus'un hayaleti vardı, kimine göre Attila lojistik sorunlar nedeniyle geri döndü. Ama gerçek şu ki, Roma o gün yıkılmadı. Şimdi varsayalım Papa'nın sözleri etkili olmadı. Attila Roma'ya yürüdü. Şehir surlarının önünde Hun bayrakları dalgalanıyor. Roma halkı teslim olmuş durumda. Ama Attila bir yağmacı gibi davranmadı. Çünkü o, Roma'yı yok etmek değil, onu kendi sistemine entegre etmek istiyordu. Roma artık bir hedef değil, onun için yeni ve büyük bir imparatorluk için bir araçtı. Roma'yı işgal eden Attila, şehri yakıp yıkmak yerine onu hem sembolik hem stratejik bir merkez olarak kullanırdı. Senato feshedilir, yerine Hun beyleri atanırdı. Yönetim Hun usulüyle yürütülürken halk Hun yasalarına tabi tutulurdu. Kiliseler korunur ama otoriteleri zayıflatılırdı. Papa ya etkisizleştirilir ya da doğrudan Hun yönetiminin kontrolüne alınırdı.
Bu durum, Batı'daki Katolik Kilisesi'nin otoritesini kırar, dinin politik alandaki gücünü büyük ölçüde sarsardı. Papa artık bağımsız bir dini lider değil, Attila'nın izniyle hareket eden sembolik bir figür olurdu. Bu, ilerleyen yüzyıllarda kilisenin Avrupa siyasetinde oynayacağı rolü ciddi biçimde sınırlandırırdı. Din merkezli bir Avrupa değil, savaşçı kastlara dayalı daha seküler ya da şamanist izler taşıyan bir Avrupa doğabilirdi. Attila'nın kuracağı düzen, Roma'nın alışkın olduğu sistemden oldukça farklı olurdu. Yazılı hukuk yerine sözlü gelenekler, senato yerine bey meclisleri, vatandaşlık yerine bağlılık esas alınırdı. Eğitim, kilisenin elinden çıkıp ordu ve Hun aristokrasisinin kontrolüne geçerdi. Latince belgeler yerine Hun damgalarıyla mühürlenmiş fermanlar dolaşır, hukuk savaş meydanlarında yazılırdı. Bu yeni düzende feodalite de filizlenemezdi. Avrupa'da topraklar kilise ya da aristokrasi eliyle değil, Kağan'ın direkt atadığı beyler arasında bölüştürülürdü. Böylece Batı Avrupa'da küçük krallıklar, kontluklar ya da bağımsız prenslikler değil, merkezi otoriteye bağlı ama özerklikten uzak birlikler oluşurdu. Bugünkü anlamda Fransa, Almanya ya da İtalya'nın temelleri daha atılamadan bastırılırdı. Peki kültürel olarak ne olurdu? Roma'nın koruduğu Yunan mirası, özellikle Rönesans'ı doğuran metinler kiliselerde korunuyordu. Ancak kilise zayıflatılırsa bu metinlerin kaybolması kaçınılmaz olurdu. Eğitim dini kurumlardan çıkıp askeri kamplara kayarsa, felsefe, sanat ve bilim değil, savaş, sadakat ve güç kutsanırdı. Yani Avrupa'nın entelektüel tarihi muhtemelen 1000 yıl gecikirdi. Antik heykeller yıkılır, yerlerine savaş tanrılarına adanmış totemler dikilirdi. Kolezyum gladyatörlerin değil, Hun atlılarının eğitim alanı olurdu. Alfabeler değişir, yazılı tarih yerini sözlü destanlara bırakırdı. Bilgi, kitaplarda değil, kılıçta taşınırdı. Ve bu kültürel kırılma sadece Avrupa'yı değil, onun gelecekte kuracağı dünyayı da etkilerdi. Sonuç olarak Attila Roma'ya girseydi, bu sadece bir fethin değil, bir çağın sonu ve başka bir çağın başlangıcı olurdu. Avrupa'nın dini, siyasi ve kültürel omurgası daha o gün kırılırdı. Kilisenin gücü çöker, ulus devletlerin temeli çatlar, Rönesans ve aydınlanma yerini karanlık bir disiplin çağına bırakırdı. Tarih, bazen bir kentin yıkılıp yıkılmamasıyla değil, o kente girip girmemekle değişir. Ve belki de 452 yılında Attila'nın verdiği karar, bizim yaşadığımız dünyayı bambaşka bir yöne çevirebilirdi.